Selamün aleyküm. Söz ve Sır kanalına hoş geldiniz. Bugün Abdülkadir Geylani'nin FütûhuLGayb adlı eserinin birinci bölümünü ele alacağız ve geniş bir akademik özetini sunacağız. Eseri toplam dört bölüme ayırdık. Bu video serimizin ilk parçası olacak. Kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başlayalım. Birinci bölüm, Fütûhu'l-Gayb'in omurgası, emir, nehi, kader ve manevi ölüm yolu. Birinci emir, nehi ve kadere razı olmak. FütûhuLGayb, Abdülkadir Geylani'nin sohbetlerinden oluşan bir eser olarak müminin hayatını üç kelime etrafında toplar: Emir, nehi ve kader. Her mümine her halinde üç şey lazımdır. Emredilene itaat, nehyedileni terk ve kadere razı olmak. İnsanın bu üç dairenin dışına çıkabileceği bir an yoktur. Emir, kulu ayağa kaldıran ilahi çağrıdır. Nehi, kula sınır çizen, onu uçurumlardan koruyan yasaktır. Kader ise, kulun başına gelen her şeyi ilahi takdirle irtibatlandıran, kalbe sükûnet veren bilincin adıdır. İbadet, helal haram hassasiyeti, musibetlere sabır ve nimetlere şükür, hepsi bu üçlünün doğru anlaşılmasına bağlıdır. Geylani bu üç temeli nasihat manzumesi gibi açar. Tabi ol, bidat çıkarma. İtaat et, sapma. Tevhid et, şirk koşma. Hakkı tenzih et, onu itham etme. Doğrula, şüpheye düşme. Sabret, korkuya kapılma. Sebat et, kaçma. İste, ümitsiz olma. Bekle, yese düşme. Kardeş ol, hasım olma. Taat üzere birleş, ayrılığa düşme. Birbirinizi sevin, birbirinize buğz etmeyin. Günahlardan temizlenin, onlarla kirlenmeyin. Rabbinizin kapısından ayrılmayın, o kapıdan yüz çevirmeyin. Tevbeyi ertelemeyin, gece ve gündüz boyunca özür dilemekten usanmayın. Bu çerçeve kitabın bütün bahislerine yön veren bir temel haline gelir. Müminin yolu, Hakk'ın emrine boyun eğmek, nehyine siper olmak ve takdirine razı olmakla şekillenir. Böyle yaşayan için Allah'ın vaadi, cennet, rahmet ve nebiler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberliktir. İkinci, imtihanın merhaleli. Sebeplerden müsebbibe eserde, imtihan hadisesi kulun iç dünyasından anlatılır. Musibet geldiğinde kul önce kendi gücüyle çabalar. Çare bulamazsa insanlara yönelir. Sultanlara, makam sahiplerine, doktorlara, dünya ehlinden gördüğü herkese müracaat eder. Onlardan da ümidini kesince dua ve niyazla Rabbine döner. Eğer kalben mahluka tutunmuşsa Hakk'a tam manasıyla dönmez. Hak'ta kurtuluşu gördüğünde ise sebepleri bırakmaya başlar. Sonunda bütün kapılar birer birer kapanır. Kul sadece Allah'a dayanmak zorunda kalır. Bu gecikme ve sıkıştırma terk edilmişlik değil, terbiye içindir. Kul her fiili Allah'tan görür hale gelinceye kadar bu terbiye devam eder. Bu terbiyenin sonunda kul süt emen çocuk gibi, gassalın elindeki meyyit gibi, sapanın ucundaki taş gibi olur.
Kendi kudretine güvenmekten vazgeçer. Hayrı da, şerri de, faydayı da, zararı da, vermeyi de, engellemeyi de, açmayı da, kapamayı da, hayatı da, ölümü de, izzeti de, zilleti de sadece Allah'ın kudret elinde görür. Böyle bir tevhid idraki, kaderi kabul eden bir teslimiyetle birleştiğinde, kalpteki itiraz ateşi söner, yerini marifetin, muhabbetin ve huzurun nurları alır. Üç. Manevi ölüm ve fena, mahluk, heva ve iradenin terk edilmesi. Manevi ölüm bahsinde Geylani, yolun ileri mertebelerini anlatır. Buradaki ölüm, bedenin ölümü değil, üç katmanlı bir manevi ölümü ifade eder. Mahlukattan ölüm, hevadan ölüm ve iradeden ölüm. Mahlukattan ölüm, kulun kalbini insanlardan, eşyadan, sebeplerden aşırı beklenti halinden çekip almasıdır. Bu mertebeye gelen için Allah sana merhamet etsin, seni hevadan da öldürsün denir. Hevadan ölüm, nefsin arzu ve isteklerine uymaktan vazgeçmek, Allah'ın sevmediğini sevmemek, onun buğz ettiğine kalben meyletmemektir. Bu merhaleye ulaşan için Allah seni iradenden de öldürsün diye dua edilir. İradeden ölüm ise kulun kendi planını merkeze koymaktan vazgeçmesidir. O anda kendisi için dilediğini değil, Allah'ın dilediğini dilemeye başlar. Böyle bir kula, ardından fakirlik olmayan bir zenginlik, ardından mahrumiyet olmayan bir ihsan, ardından bedbahtlık olmayan bir rahatlık, ardından dert olmayan bir nimet, ardından korku olmayan bir güven talep edilir. Manevi ölüm, kulun benliğini eritip Allah'ın muradını öncelemesiyle tamamlanır. Bu merhalede kul, gözün görmediği bir kibriti ahmer, benzeri olmayan yegane olarak tasvir edilir. Velayet, önceki büyüklerden intikal eden bir miras halinde onda mühürlenir, yağmurlar onunla yağar, nebatat onunla yetişir, belalar onunla defedilir, rahmetler onun vesilesiyle iner. Bu tasvirler tasavvufta kutub ve abdal makamına işaret eder. Fakat bütün bu anlatım, kulun benliğini büyütmek için değil, manevi ölümün nihai meyvesini göstermek içindir. Bütün güç ve etkinin Allah'a nispet edilmesi, kulun kendisini vasıta bile görmeyecek kadar yokluk şuuruna ermesi. dört. Dünyanın hakikati, süs perdesi altındaki çirkinlik. Eserde dünya, çarpıcı ve sert bir dille tasvir edilir. Zahirde süslü ve yumuşak, batında zehirli ve öldürücü bir varlık gibidir. Dünyanın hakikatini görmek isteyen için Geylani çarpıcı bir misal verir. Açık bir alanda, avret mahalli açık bir şekilde büyük abdest yapan bir adamı gören kimse, gözünü ondan çevirir, kokusundan tiksinir, burnunu kapatır. Dünya da böyledir. Hakikatini gören kimse için süsü ve kokusu değil, çıplak çirkinliği baskın hale gelir. Müminin tavrı bu benzetmeye göre şekillenir. Dünyaya baktığında gözünü süsünden çevir, arzularının kokusuna karşı burnunu tıka. Böyle yaptığında hem dünyanın afetlerinden korunursun, hem de sana taksim edilen pay sana yine ulaşır, fakat bu sefer kalbine yerleşmeden, seni kirletmeden. Buradaki esas nokta, dünyayı bütünüyle terk etmek değil, ona kalben bağlanmamaktır.
Ayette bildirildiği gibi, gözünü onlara dünya hayatında verip de kendilerini denediğimiz şeylere dikme, Rabbinin rızkı daha hayırlı ve daha kalıcıdır. Bu bakışla dünya, imtihan nesnesi, gelip geçici gölge, kulun kalbini Allah'tan perdeleme ihtimali taşıyan ama doğru kullanıldığında hizmetçiye dönüşebilen bir araç haline gelir. beş. Mahlukattan ve hevadan fani olmak. Mahlukattan fani olma bahsi, kulun dış bağımlılıklarının çözülmesini konu edinir. Geylani, Allah'ın izniyle mahlukattan, Allah'ın emriyle hevadan fani ol der. Mahlukattan fani olmanın alameti, insanlarla aşırı içli dışlı olmaktan uzak durmak, onların elindekine aşırı ümit bağlamamaktır. İnsanlarla ilişki kesilmez, fakat kalbin bağı onların elindeki imkanlara değil Allah'ın kudretine bağlanır. Hevadan fani olmanın alameti ise fayda ve zararı sebeplere bağlamaktan vazgeçmek, kendisi için hareket etmeyi bırakmaktır. Kul, kendi hakkını savunurken bile asıl dayanağını Allah'a yöneltir. İzzetini, itibarını, rızkını insanların elinde değil Rabbinde görür. Bu çizgi, kulun iradesini iptal eden bir cebr anlayışı değildir. Geylani, şeriat alanında kulun sorumluluğunu vurgular. Farzları eda etmek, haramlardan sakınmak, şüpheli alanlardan uzak durmak kulun vazifesidir. Ancak kul, bu vazifeleri yerine getirirken sonucu Allah'a bırakmayı, kendi planını değil ilahi takdiri esas almayı öğrenir. Fena hali, kulun iradesiz bir kuklaya dönüşmesi değil, iradesini nefsinin arzuları için değil, Allah'ın rızası için kullanmasıdır. altı. Kalbin kederini gidermek ve gizli şirkten temizlenmek. Kalbin kederini giderme bahsi, kalbi karartan asıl sebebin heva olduğunu açıklar. Nefsten çık, ondan yüz çevir, mülkünden bağını kopar, her şeyi Allah'a teslim et. Kalbin kapısında onun kapıcısı ol. Kalbe girecek olanı Allah'ın izniyle içeri al, yasakladığını içeri sokma. Hevanın kalbe girmesi, emredilmeyen arzulara uymakla, çıkması ise sürekli muhalefetle olur. Gizli şirk üzerinde özellikle durulur. Putlara tapmanın ötesinde, hevaya uymak, dünya ve ahireti Allah'tan daha çok sevmek, ondan başkasına teveccüh etmek de şirk kategorisine dahil edilir. Rabbi ile kavuşmayı uman kimse salih amel işlesin ve Rabbine ibadette kimseyi ortak koşmasın ayeti, sadece taş ve tahta putları değil, kalpteki hal ve makam iddialarını, benlik ve gösteriş arzularını da kapsamaktadır. Kulun kendisine verilen halleri ve makamları başkalarına anlatmakla övünmesi, bu halleri kalıcı zannetmesi, ilahi terbiye açısından tehlikelidir. Allah'ın her an ayrı bir şendedir hükmü, kulun hallerinin sürekli değişebileceğini, dün bir üstünlük sebebi görülen halin bugün istiğfar sebebi haline gelebileceğini hatırlatır. Bu şuur, kalbi hem kederden hem kibir ve gururdan korur. Allah'a yaklaşma, hal ve makamlarda edep.
Allah'a yaklaşma başlığı hal ve makamlar meselesini daha da derinleştirir. Kul bir halde bulunduğunda ondan daha yukarı veya daha aşağı bir hal talep etmemelidir. Hükümdarın sarayına çağrılan kimse misaliyle anlatılır. Saraya kabul edilen kişi sadece davet izni var diye hemen huzura koşmaz. Israrlı, açık, tekrar tekrar gelen bir emirle içeri zorlanıncaya kadar kapıda edeple bekler. Çünkü bazı izinler sınama ve tuzak olabilir. Bu benzetme tasavvufta talebin dahi hakka bırakılması prensibini ortaya koyar. Kul, kendi arzusuyla daha yüksek makam, daha çok keramet, daha parlak keşif istemek yerine emredildiği yerde ve düzeyde kalmayı, haline razı olmayı, başkalarının elindekine imrenmemeyi öğrenir. İlahi hikmet, bazen kulun sandığı yükselişin altında gizli bir düşüş saklayabilir. Asıl hayır, verilene razı olmak ve hali muhafaza etmektedir. sekiz. Keşf ve müşahede. Celal ve cemal tecellileri, keşf ve müşahede bahsinde Allah'ın evliyasına açtığı olağanüstü tecelliler iki kavramla açıklanır. Celal ve cemal. Celal tecellileri, kulun kalbinde şiddetli bir korku, heybet ve titreme doğurur. Bazen bedende ağırlık, namazda derin bir sarsıntı, gönülde yakıcı bir huşu olarak hissedilir. Resulullah'ın namazda iken göğsünden tencere fokurtusuna benzer sesler geldiğine dair rivayet, ilahi azametin kalpte doğurduğu bu halin bir misali olarak zikredilir. Cemal tecellileri ise kalbi nur, sürur, lütuf, yakınlık ve müjdeyle doldurur. Kul, dünyada iken Allah'a yakın olmanın lezzetini tadar, fakat bu lezzet onu tembelleştirmez. Bilakis ibadete daha çok hırs ve iştiyak kazandırır. Celal ve cemal tecellileri, korku ve ümit dengesini kurmak için kalpte beraberce tecelli eder. Sadece korkuyla yürüyen ümitsizliğe, sadece ümit ve muhabbetle yürüyen ise gevşekliğe düşer. Evliyanın kalbinde bu denge keşf ve müşahedenin asıl hikmetini gösterir. dokuz. Nefs ve halleri, açık düşmanla mücadele. Nefs ve halleri bahsinde nefis Allah'ın açık düşmanı olarak tarif edilir. Nefsin alameti, iddia, temenni, şehvet ve eşya ile hemhal olma zevkidir. Kul, nefsine düşmanlıkta Allah'a muvaffakat ederse, yani Allah'ın sevdiğini sevip sevmediğini sevmezse, marifet kapıları açılır. Nefse muhalefet, sadece haramları terk etmek değildir. Helal dairede bile kalbin bağlılığı kontrol edilmelidir. Mahlukun malına, makamına, övgüsüne ve ilgisine aşırı temayül doğduğunda bu temayülün kaynağı nefstir. Zengin akrabanın ölümünden miras ummak bile nefsin ince bir tuzağı olarak okunur. Bunun karşısına fiilleri Allah'a, kesbi kullara nispet eden denge koyulur. Yaratmak Allah'a aittir, kazanmak kula. Böylece kaderi inkar eden kaderiye ve her şeyi cebre bağlayan cebriye uçlarından kurtaran bir orta yol çizilir. Kul, amelinden sorumlu olduğunu bilir, neticenin ise ilahi takdire bağlı olduğunun farkında yaşar.
on. Şehvet, sabır ve ilahi terbiye. Şehvet başlığı, özellikle evlenme arzusu üzerinden nefsin ve ilahi terbiyenin nasıl işlediğini anlatır. Fakirken güçlü bir evlilik arzusu kalbe düşmüş fakat helal yoldan imkan bulamamış bir kul tasvir edilir. Geylani üç ihtimalden söz eder. Allah ya bu arzuyu kalbinden tamamen alır, yükünü hafifletir, ya kulunu muhafaza ederek bu arzunun baskısına rağmen onu zinadan ve haramdan korur, ya da dünya ve ahirette ağırlık vermeden yeterli ve tatmin edici bir ihsan olarak helal bir imkan açar. Her halükarda sabreden ve kısmete razı olan kul, sabreden ve şükreden kul olarak isimlendirilir ve sabrına göre mükafatlandırılır. Burada şehvet bütünüyle reddedilmez. Ancak harama taşmaması, kaderin çizdiği sınırlar içinde kalması ve ilahi hikmete güvenle yönetilmesi istenir. Sabır, sadece katlanmak değil, Allah'ın takdirine teslim olarak helal kapı açılana kadar nefsin bastırılması için aktif bir irade kullanmaktır. on bir. Allah'ın emrine teslimiyet, nimeti seçmemek, belayı kovmamak. Allah'ın emrine teslim olma bahsi, şimdiye kadar anlatılanları bir cümlede toplar. Ne nimeti seç, ne belayı, ne gelmesini istediğini zorla çağır, ne de gitmesini istediğini zorla kov. Kısmette olan nimette, kısmette olan bela da kula ulaşacaktır. Kula düşen, nimet geldiğinde şükürle, bela geldiğinde sabırla meşgul olmaktır. Bela yok etmek için gelen bir düşman değil, imanı kuvvetlendiren bir misafir olarak tasvir edilir. Kader oku, kulun üzerine öldürmek için değil, yaralamak için isabet eder. Bu yara, kalpteki nefsi dayanakları kırar, kulun Allah'a daha kuvvetle yönelmesini sağlar. Kıyamet gününde bela ehlinin aldığı mükafatı görenlerin, keşke bizim etlerimiz makaslarla lime lime edilseydi demeyi temenni edecekleri haber verilir. Böylece bela, Allah'ın kuluyla övünmesinin bir vesilesi haline gelir. Sabırla karşılanan her imtihan, kulun imanının sıhhatine delil olur. on iki. Mal sevgisinden temizlenmiş bir kalp. Kalbi mal sevgisinden temizleme bahsinde malın iki yüzü ele alınır. Allah kuluna mal verir, kul bu malla meşgul olur ve ibadetlerden geri kalırsa mal kul ile Rabbi arasına perde olur. Böyle bir durumda Allah hem kulunu hem malını mahrum ederek onu dünyada da ahirette de fakir bırakır. Buna karşılık mal sahibi kul, malı varken ibadetten geri kalmaz, Rabbine itaatte gevşeklik göstermezse mal bu kulun hizmetçisi haline gelir. Kul Allah'ın kuludur, mal ise kulun kuludur. Rızık veren, kuvvet sahibi ve sarsılmaz olan sadece Allah'tır hakikati, malın hakiki sahibinin kim olduğunu hatırlatır. Bu çerçevede helal kazanç ve zenginlik kınanmaz. Asıl problem, malın kalbi esir almasıdır. Malın kalbe yerleşmesine izin vermeyen, malı sadece Allah'a kulluğa yardımcı bir araç olarak kullanan kul, dünyada gönül huzuruyla yaşar. Ahirette ise salihler ve sıddıklarla beraber ikram görür. Birinci bölümün genel çerçevesi.
Birinci bölümde çizilen bu bütün, Fütûhu'l-Gayb'ın ana omurgasını ortaya koyar. İmanı emir nehi kader üçgeni içinde okumak, imtihanı ilahi rızanın bir tecellisi olarak kavramak, manevi ölümü fena ve yokluk bilinciyle Allah'a açılan bir kapı olarak görmek, dünyayı süslü ama çirkin yüzlü bir imtihan nesnesi olarak tanımak, mahlukattan, hevadan ve nefsin iddiasından sıyrılarak sadece hakkın fiillerini görmek, kalbi kederden, gizli şirkin ince biçimlerinden, mal ve makam sevgisinin gölgelerinden arındırmak, şehveti helal sınırlar içinde sabırla yönetmek, nimete şükür, belaya sabır ve herhalde teslimiyetle yürümek. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize selamet, huzur ve afiyet diliyorum. Fütûhu'l-Gayb'ın ikinci bölümünü çok yakında kanalımızda paylaşacağız. Yeni videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun.